Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın ilk işlem günü. Artıyız ama yatay. Yani yüz dokuz, yani yüz on milyarlık bir işlem yaptılar. Bugün büyük büyük olasılıkla pardon yani büyük çoğunlukla yan tahtalarda oynuyorlar. Yani son günlerde yaptıkları iş bu. Benim ekranımdaki görünen e, tavanlara bir bakıyoruz. Sasa tavan. Yani güzel olan işlerden bir tanesi Sasa'nın tavan olması. Şurada görünen iş yatırım tavan yapmış. Yani Tektu tavandı. Bugün bozmuş. Büyük ihtimal şeye girdi. Brüt takasa girdi. Şurada Dobur tavan gözüküyor. Yeşil yapı bende şu an itibariyle ekranımda tavan gözüküyor arkadaşlar. Bunlar yan tahtalar. Yani bunlar endeksi gram etki etmeyen kağıtlar. Cusan tavan. Esen bugün dip. Herhalde tavan tavan gidecek hali yok. Gitti. Şimdi nefesi yet- yetmedi. Geri dönüyor. Yani ekranım görünen bu arkadaşlar. Jant gidiyordu. Sürekli e, devre kesici uygulanıyor. E, onun durumu. E, jantı bugün bakmayacağız arkadaşlar. Jantı sonra bakalım. Bugün ne yapıyoruz? Endekse bakıyoruz ve e, Ereğli'ye epey bir zamandır bakmadık arkadaşlar. Ereğli'ye bir bakalım istiyoruz. Ereğli bugün yüzde yani üç buçuk gibi bir artı yapmış. Ereğli için, Ereğli gibi ağır bir hisse için iyi bir artıştır arkadaşlar. Yüzde üç buçuk, dörtlere yakın artışlar İyidir arkadaşlar. Burada ne gözüküyor? Link tavan gözüküyor. Nugio tavan gözüküyor. Yani yan tahtalarda Trabzonspor tavan yapmışlar. O tavan gözüküyor. E, Klimasan tavan gözüküyor. Yani bunlar yan tahtalar. Ekranı izliyoruz. Kim ne yaptı belli oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Endekse geçiyoruz arkadaşlar. Endekse geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklamanızı sizden rica ediyorum. Lütfen videolarımı bir beğeni bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunlar ücretli şeyler değil arkadaşlar. iki saniyenizi ayırıp bir beğeni bir, bir kelime de olsun yorum yaparsanız yeterli arkadaşlar. Algoritmayı onlar besliyor. Şimdi endeksin durumu ne? Gidemiyordu. Tekrar bir üç gün verdiler. Cuma gün biraz yukarı çektiler. Bugün geçmeye çalıştı. Bakın yirmi günlüğün üzerinde ama on günlüğü geçemedi. Yani yine gücü yok. Bunu döndürürler yarından itibaren pat bir daha aşağı aşağı onu bunu bahaneden salarlarsa arkadaşlar gelir şuralarda bir düzeltme yapar. Nerede durur bilemeyiz. Yani görünürde görünürde neresi gözüküyor? Görünür şuralar güçlü destek noktası gözüküyor ama ya bir bırakırlar, ben bir şurayı gördürürler diye tahmin ediyorum. Kaçmış burası? Yani on bin dört yüzler mi yapıyor? Oralarda pardon on bin dört yüzde dokuz bin dört yüz mü? Gözüm görmedi arkadaşlar, kusura bakmayın. on bin altı yüz elli. Şu an on bin dokuz yüzlerde geziyor. Orada bir destek direnç noktası var. Bir de şurası on bin dört yüzler. Buralara kadar gelip yoklayabilir. Bunlar düşüş değildir arkadaşlar. Bunlar düzeltmedir. Endeksin sağlığı için önemlidir. Panik yapacak bir şey, durum onlarda olmaz. Düzeltir, yolunu tekrar devam eder. Siz hızlı bir şekilde gelir şu desteği kırarsa o zaman korkun ki özel bir şey vardır demektir. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz endeksten. Hala borsamız açık. on yedi elli üç. Yani kaç dakikası var? yedi dakikası, altı buçuk dakikası var. Şey kapanacak. Yani seans kapanacak. Dönüyoruz Ereğli'ye. Bizim Ereğli'miz. Arkadaş şöyle geniş vade bakalım. Yani şurası aslında geniş uzun vadeli kanalının içerisi. Şu mavi noktalar. Aslında şurada bakın bir kanal dibi daha çalışıyor. Şurası. Şurası bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı yerde burayı dokunmuş. Şuralarda da fazla oyalanmış. Burayı sayıyoruz. Bunun altını köpük olarak değerlendirebiliriz. Silkeleme yerler olarak da değerlendirebiliriz. Kanalı böyle de çalıştırabiliriz. Hiç bunu almayıp direktmen şundan da kanalı çalıştırabiliriz. Ama üst bölge net çalışıyor. Üst bölgede kanal çizgimiz bu arkadaşlar. TradingView'den falan açın. Siz de aynısını çizin arkadaşlar. Yani bu her şey biz biliyoruz diye bir şey yok. Bunu siz de çok kolay yapabilirsiniz. Atın kanalın içerisinde üst bandı geldiği zaman sat. Döndüğü zaman. Yani bu gidiyor bakın. Burada gitmiş. Şu fake'i atmış yukarıya. Ee, neresi burası? Fibonacci destek direnç noktası. Oradan haydi Allah aşağıya bırakmışlar. Şimdi geldiğimiz nokta epey bir doldurmuş, boşaltmış arkadaş. Tahtacısı da para kazanmış. Şurada orta vadeli bir şeyimiz var. Şu uzun vadeliydi. Şimdi orta vadeli bir kanalın içerisinde Ereğli hareket ediyor. Gidiyor, geliyor, gidiyor, bırakıyor. Ama burada şu alt banda yaklaştırmadılar. Şuralarda oyaladılar. Ben gelir gelir test eder diye bekliyordum ama o test etmeyi şurada yapmış gibi filan. Onlar tekrar ortalamalarını on ve yirmi günlük ortalamanın üzerine atıp devam ettiler. Burada uyuzlanıyordu bu kağıt. Yataya sarıyorlar. Ortalamalara kendini çağırıyorlar diye şey yapıyorduk. Bugün itibariyle Ereğli için yüzde üç buçukluk prim arkadaşlar iyi bir, iyi bir mum yukarı atmayı denediler. Lakin yani zurnanın zırt dediği yere geliyor. Şimdi şurası Fibonacci destek direnç noktası arkadaşlar.
Şimdi burada güçlü bir destek noktası var. Bunlar rakamlarla oluşan, matematikle oluşan bir şey. Neymiş? yirmi dokuz on iki. Şurada neyimiz var bizim? yirmi dokuz ellilerde uzun vadeli kanal bandımızın üst bandı var. Direnç noktası. E bunun üstünde ne var? Bizim orta vadeli şeyimiz var. Kanalımızın üst bandı var. otuzlar. Yani şurası neresi? yirmi dokuz on beş ile otuz arasında sıkışacağı bir yer var bu, bu hissenin. Yani burayı da hızlı bir şekilde kırar. Kanalın dışarısına atabilirse Ereğli çok güzel bir iş yapmış olabilir. Lakin gitti buralarda oyalandı, gücü yetmedi. Arkadaşlar tekrar döner gelir. Şuralarda şunun üzerinde oynar. Şöyle uzatalım. Şuralara gider, döner gelir, yatay olarak tekrar şuralara gelir. Neresidir? Şuralar bakın bir önceki zirveler e, bu kağıdın tekrar bakın gözlükle bakalım. Neresi oluyor? yirmi sekiz yirmiler civarı, on sekiz yirmiler civarı tekrar geri dönüp gelme, destek alma kanalın alt bandı var arkadaşlar. Bu gider gelir buralarda oyalanır. Dediğim gibi kanalın üst bandına çıkıp yukarı doğru ivmelenmesi gerekiyorsa tam kağıdın alınacak yeri burasıdır. Artık bu yani yükseliş trendi var ama sağlam bir, bir trend oluşturmuyor. Yatay yukarı gidiyor. Yani çok da verimli bir kanal değil. Zarar etmiyor ama enflasyon getirisinin altında bırakan bir kanalımız var. Bunun üzerine attı da yukarı doğru bakın şu burada ivmelenmiş. Şu Fibonacci destek direnç noktasına geçip üzerinde kalabilseydi, kalıp dinlenip buradan yukarı gitseydi Ereğli'nin yönü daha kısa sürede yukarı doğru gidecekti arkadaşlar. Tarihin neresi burası? iki bin yirmi dördün yedinci aylar, yani bu vakitler. Bir sene önce. Buradan yukarı doğru ivmelenirdi. Değil mi? Borsanın gücü yok. Yukarı doğru götürmüyor. Tekrar aşağıya bıraktılar. Tahtacısı böyle, böyle düşünüyor. Çünkü diğer tarafta paranın değeri yüksek, faizler yüksek. Ee, alıp götürmeyi tercih etmediler. Yani zararı açıkladı bir Ereğli. Bilanço kötü geldi filan dendi ama yatırım yapıyor. Onun için de e, bilançonun eksi olma ihtimali yüksek. Ben tam olarak bakmadım. Bilanço eksi nereden geliyor? E, faaliyetten mi zarar ediyor yoksa yatırımdan mı eksi gözüküyor? Bir bakmak lazım. Çünkü ben yatırımcısı değilim. O kadar, o kadar incelemedim. Şimdi dediğim gibi eğer buraya kırar üstünde kalıcı olabilirse çok güzel bir iş olmuş olur. Yok buralar çok güçlü destekler olmadı derse tekrar döner gelir. Bakın yavaş yavaş gelip de bunun şuralara kadar gelmesi, yirmi dörtlere kadar gelmesi arkadaşlar sizi, sizi şaşırtmasın.
Normalinde uzun vadeli kanalın içerisinde test edeceği yerler buralar. Gelir test eder. Gayet de normaldir. Ürkülecek bir durum değil. Ama ne yapmak lazım? Döndü. Ver abi. Ver, ne olacak yani? Geliyor geriye. Olmadı, üstünü çıktığı zaman yüz, karından yüzde beş daha şey yaparsın. E, e, feragat edersin ama kendini garantiye almış olursun. Mantıklı bir iş olmuş olur. Onu herkes yapamaz ama yapabilenler için tavsiye ediyoruz. Onun için arkadaşlar Ereğli'nin genel görünümü bu. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, cevaplayalım. Çünkü on dakikalık video içerisine her şeyi sığdıra, sığdıramayız. O zaman temelli çorba olur. Her şeyi anlatalım desek video çok uzar, izlenmez olur. Onun için bu kadarla yetiniyoruz. Lütfen bir beğeni, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım iyi haftalar olur. Görüşmek dileğiyle.